Sağ tarafta fidan yüklü bir aracı geçtim. Ben onu geçerken solumdan geçen motorlu dönel kavuşağa girmek üzereyken solumdan çıkıp sağ tarafa devam etti. Şimdi ben sola döneceğim. Ancak sola dönerken kavuşağa yaklaşmak üzereyken bir taksi geçti. Yol verdim. Ancak bu önümdeki fidan yüklü araç bastırdı gitti. Bir başkası da gördüğünüz gibi kurala uymayıp yine sağdan gelip yol üstünlüğü benim olmama, benim olmasına rağmen süren bir hanımefendi. Yani böyle bir keşmekeşlik görüntüyü baştan alıyorum. Evet bakın, gördüğünüz gibi fidan yüklü aracı geçiyorum. Motosiklette solumdan çıkıp sağ taraftan devam ediyor ve kavuşağa yaklaştığımız üzerinde gelen taksiye, soldan gelen taksiye yol veriyorum. Fidan yüklü araç umurunda değil ve beni bakın sağımdan gelip solumdan solluyor. Yine önü kapalı olduğu halde kamyonet gördüğünüz gibi kural dışı yine bir hanımefendi geliyor. O da hiçbir şekilde umurunda değil, devam ediyor.